Merhaba arkadaşlar. Ayşe Şef'le Binbir Tarif kanalıma tekrar hoş geldiniz. Ben bugün size e, sokak lezzeti yapacağım. Islak hamburger evde e, çok kolay bir şekilde çocuklarınız okuldan geldiğinde yemeğiniz hazır olmadığı zaman bu hamburgeri yapıp zevkle yedirebilirsiniz. Onun için malzemelerim yarım kilo e, çok az yağlı kıyma olması gerekiyor. Azıcık kuyruk yağı koydurdum içine ben. Kuyruk yağı ile köfte çok güzel oluyor. Bir tane yumurtam var. Bir tutam maydanozum var. Ben galeta unu sevmediğim için bir kaşık köftelik bulgur koyacağım kıymama. Sosum içinde üç adet küçük domatesim var. Bir kaşık domates salçası, bir kaşık kadar ketçabım var. Onları ben sonradan sos yapacağım. Burada altı tane hamburger ekmeğim var. üç kişilik olacak bu. Patates kızartacağım. Yanına salata yapacağım. Ben şimdi köftemi yoğuracağım. Bir tane yumurta aldım. Bir kaşık kadar kısırlık bulgurum var. Galeta unu birazcık buruk tat veriyor. O yüzden ben kısırlık bulgur koyuyorum. Birazcık maydanoz koyacağım. Baharat falan istemedim. Çünkü etin tadını bozuyor. Tuz atmıştım zaten. Şöyle köftemi hemen yoğuracağım. Bundan en az altı tane köfte olacak. Karabiber, baharat köfteye koyduğunuz zaman tadını bozuyor, etin tadını bozuyor. İsteyen sarımsak, soğan da rendeleyebilir ete. Ama sosunda sarımsak olacağı için ona da gerek bulmadım ben. O yüzden sadece maydanoz ve bir kaşık bulgur koydum. Kolay köfte yapımını göstereceğim ben size. Köftemi şu şekilde yapacağım. Kavanoz kapağını. Bir kavanoz kapağını dolduracak şekilde yapacağım. Hamburger ekmeklerimin ölçüsünde olacak ve hepsi eşit olacak. Şöyle köftelerim. Birazdan kızartacağım onları. Ve hamburgerlerimin içine aynı ekmekliğimin büyüklüğünde olacak. Birazdan aşamaları size göstereceğim. üç dört kaşık zeytinyağımı koydum. İster sıvı yağ, ister zeytinyağı. E, domateslerim, üç tane domatesim vardı, rendeledim. E, bir diş sarımsak rendeledim. Domateslerim çok az piştikten sonra, birazcık piştikten sonra biraz domatesin kokusu geçsin. Ben diğerlerini koyacağım. Bu arada köftelerimi de tavaya atayım. İkisi beraber pişecek. Şöyle koyacağım.
Altı üstü iyice kızarıncaya kadar sonra hamburgerlerimizi ekleyeceğiz onları. Şöyle köftelerimi koydum. Kavanoz kapağına bir streç koydum. İsteyen bir poşet ya da streç koyabilir. Kavanoz kapağına streç koydum. Köftelerimi kavanoz kapağında yaptım. Hepsi eşit boyda oldu. Ekmeklerime göre oldu. Burada da domatesim pişmek üzere. Domatesim birazcık daha piştikten sonra bir kaşık domates salçası ve bir kaşık ketçabım var. Onları da koyacağım. Tuzunu koydum. Ee, şeker koymak isteyen biraz şeker de atabilir. Evet, şu an salçamı koyuyorum. Salçamı iyice erittikten sonra birazcık salçayla pişsin. Sonradan ben ketçabımı katacağım. Çok güzel lezzetli bir hamburger. Doyurucu. Dışarı gitmeye imkanınız yoksa evde ıslak hamburger yapıp yiyebilirsiniz. Bu hamburgeri aynı şekilde normal hamburger de yapabilirsiniz. Köftenizi kızartıp marolla domatesle normal. Bu soslu bir hamburger, ıslak hamburger olacak. Şöyle domates salçamı da yedirdim. Ketçabımı koyacağım. beş dakikada sosumuz oluyor zaten. üç tane domates vardı. Bir kaşık domates salçası vardı. Bir kaşık ketçap vardı. Bir diş sarımsak vardı. Baharat isteğe bağlı. Ben baharat koymadım. Köftelerime de baharat koymadım. Köftelerime de bir kaşık bulgur koydum. Biraz maydanoz koydum. Bir yumurta kırdım. Baharatsız yaptım. Çünkü baharatın tadı köfteyi bozuyor her zaman. Şöyle sosum ekmeğime sürecek şekilde oldu. Bir yandan da köftelerimi çevireyim. Köftelerim iyice kızarıncaya kadar, alt üst tamamen kızarıncaya kadar. İçindeki bulgur galeta unundan çok daha güzel bir tat veriyor. Sulu köftelerimde de kullanıyorum. Tencereme ben şimdi yarım çay bardağı kadar su koyacağım. Hamburgerlerimi, ıslak hamburgerlerimi yapmak için. Suda ıslattığım fırın kağıdım var. Şöyle.
Fırın kağıdımı şöyle iki kat yapacağım. Suda ıslattım yumuşak olsun diye. Şöyle suyun üstüne koyacağım. Şimdi hazırladığım hamburgerlerimi suyun bir yandan kaynıyor, altını kısıyorum. Şöyle ekmeklerime birer kaşık olacak şekilde soslarımdan koyuyorum. Şu şekilde birer kaşık sos koydum. Birer tane köftemi koyuyorum. Şöyle kapatıyorum. Üstüne tekrar bir kaşık sos koyacağım. Ekmeğin ıslanıncaya kadar fazla sos koymayacağım. Şöyle buharın üstüne bırakacağım. Bir tane daha hazırlayayım. Çok güzel lezzetli bir sos oldu. Domates salçası, ketçap ve taze domatesli. Şöyle köftemi koydum. Şunu da bıraktım. Tencerem en az üç tane alıyor. Fazla yerini daraltmak istemiyorum. Üçer üçer. Tencereleriniz büyükse siz daha büyük tencereye koyabilirsiniz. Teflon olması lazım. Ee, altına bir yarım çay bardağı su koydum. Fırın kağıdımı suda ıslattım. Ee, ve ekmeklerim suya temas etmeyecek. Suya değmemesi lazım. Buharı ile pişecek şu an. Şöyle kapağını kapatıyorum. Ve ekmeklerimin üstü tamamen böyle harita şekline alıncaya kadar bir on dakika ekmeklerimin üstü yumuşayacak ve üstleri böyle tamamen ekmeğin yumuşadığı belli oluncaya kadar kapatacağım. Ekmeklerim şu an şu şekilde üstünü harita şekline aldı. Ekmeklerin tamamen yumuşak olduğunu gösterir bu. Desen desen oldu üstü. Ben şimdi onları alıp sunum tabağıma alacağım. Şöyle bir alayım. Şöyle size sunumda göstereyim. Hamburgerlerimi bitirdim. Ee, ıslak hamburger, salça soslu domates, e, domates, domates salçası ve ketçaplı bir sos hazırladım. Ee, patateslerimi kızarttım. Çok güzel bir sunum tabağı oldu. Çocuklarınıza güvenle yedirebilirsiniz. Kafelere gitmenize de gerek yok. Evde kendiniz yapabilirsiniz.
Ayşe Şef'le Binbir Tarif kanalıma abone olmayı, takip etmeyi, bildirimleri açmayı ve bana yorum yapmayı unutmayın lütfen. E, tariflerim hepsi denenmiş, ölçülü e, ve birebir uygulayabilirsiniz. Şimdiden herkese afiyet olsun. Bir dahaki videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Tabağım süper bir tabak oldu. Şimdiden denemek isteyenlere afiyet olsun. İyi günler size.